Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K altı yüz otuz birinci. Madde başlık gerekçe T M K altı yüz otuz birinci. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz otuz birinci maddesi şu şekildedir. Resmi defter tutma mirasın devlete geçmesi hali. Madde altı yüz otuz bir mirasın devlete geçmesi halinde sulh mahkemesi, resen yukarıdaki usuller uyarınca terekenin resmi defterini düzenler. Devlet, deftere yazılan borçlardan sadece miras yoluyla edindiği değerler ölçüsünde sorumludur. Başlık. T M K altı yüz otuz birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. Üçüncü kitap, Miras Hukuku ikinci kısım, Mirasın Geçmesi ikinci bölüm, Mirasın Geçmesinin Sonuçları ikinci ayırım, Mirasın Kazanılması. Madde başlığı şu şekildedir. Resmi defter tutma mirasın devlete geçmesi hali. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu altı yüz otuz birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun beş yüz yetmiş birinci maddesini karşılamaktadır. Madde farklı konuları düzenlemekte olduğundan iki fıkra haline dönüştürülmüştür. Birinci fıkrada terekenin resmi defterinin sulh mahkemesince düzenleneceği belirtilmek suretiyle maddeye açıklık getirilmiştir. İkinci fıkrada ise devletin sorumluluğu açıklanmaktadır. Başkaca hüküm değişikliği yoktur. Arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Son düzenleme tarihi beş Nisan iki bin yirmi bir bir on bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.